Yeni bir denetleyicimiz var. Denetleyicimizde sol joystick motorunda drift sorunu var. İzleyelim bakalım neler yapıyor. Evet, drift arızasının benzer bir varyasyonu örneği. Sol ve sağ yönlerde sol motorda on beş bin x axis sıfır vuruyor. Merkez noktasına gelmiyor. Dokunduğum zaman merkez kaç noktasından sol ve sağ yaparak tekrardan dokuz bin, on bin sol tarafa vuruyor. Şimdi spin testi yapmaya çalışacağım. Evet, bir anda bakın vurmaları görüyorsunuz. Vurma yaptığı noktalarda zaten ölü alan var. A V G hatası on beş çıkıyor. Burada çok kırmızı olan kısımlar problem. Bu kadar olmamalı ve A V G hatası on altı çok yükseliyor. Ortalama, ortalama on dokuz değerinin altında sonuç elde edebilmeliyiz. Çok yüksek. Şimdi hızlıca işlemlere başlayacağız. Denetleyiciyi sökmeye başlıyoruz sırasıyla. Drift arızası yaşayan bu denetleyiciye Hall Effect Gen dört joystick motor uygulayacağız. Bir yıl boyunca drift'e karşı garanti vereceğiz. Güvenlik etiketlerimizi atacağız. Ve kalibrasyon ayrıca A V G ayarlarını da yaparak sahibine gönderimini sağlayacağız. Kartımız oldukça temiz. Daha önce hiç işlem görmemiş tertemiz bir DualSense controller. Denetleyicimizde arızalı olan sol joystick motoru burada. Bu potansta problem var. Sol potansta sorun yok. Ancak çok fazla git gel sorunu yaşatmaması ve bir daha aynı problemle karşılaşmamak için bu sorunu kökten çözmeyi hedefliyoruz. Bu noktada Hall Effect orijinal Gen dört joystick motoru ile onarım işlemini gerçekleştireceğiz. Kartımızı diğer devre entegrelerin zarar görmemesi için yanmaz bantla korumaya altına aldık. Şimdi motor sökme işlemini gerçekleştiriyoruz. Joystick motor sökme işlemini tamamladık. Lehim kanallarını da tek tek pompeyle temizledikten sonra eski joystick motorunu çıkartıyoruz. Yerine şimdi Hall Effect uygulamasını gerçekleştireceğiz. Uygulamamızı tamamladık. Anakartı da temizledik. Lehimleri görebiliyoruz. Tertemiz bir şekilde işlem yaptık. Hatasız olarak. Hall Effect Gen dört modülünü şu an görüntülemekteyiz. Şimdi anakartı toparlayacağız. Arkadaki titreşim motoru ve geri bildirim L iki R iki motorlarının lehimlerini atarak kalibrasyon ayarlarını yapmaya başlayacağız. Son yapmadığım için görmüş olduğunuz gibi sol çapraza yüksek oranda bir sek-, e, sekme var, çekme var. Şimdi buradaki kalibrasyon deliklerine cımbız takarak merkez noktasına bu sekmeyi getireceğiz. Merkez noktasına bu şekilde kalibre ederek ayar yapıyoruz ve daha sonra A V G ayarını yapmaya başlayacağız. Denetleyiciyi toparladık, tarihimizi attık. Evet, merkez kalibrasyonumuzu yaptık. Spin testimize bakıyoruz. Evet, spin testimizde dört nokta beş çıkıyor. Çok iyi bir değer ol-, elde etmiş olduk.